Merhabalar. Bu nasıl bir video başlangıcı oldu? Şarjım az, şu anda kamera sapıtıyor. Bugün akşama Tamiya'dan yarış var. <laughs> Ve benim şu an haberim oluyor yarış olacağından. Aracımız da bu. Tamiya'nın TamiyaCup diye bizim yaptığımız bir yarışma var. Orada kullanacağız. Stok olması gerekiyor. Belirli özelliklerinin olması gerekiyor araçların. Ona göre setup'ı kuruyorsunuz. Arabaların hepsi Tamiya, belirli ölçülere sahip. İşte motorunun belirli bir değeri var. ESC'sinin belirli bir değeri var. Servo istediğinizi takabiliyorsunuz. Lastiklerimizin özellikleri var. 4 çeker şase, on-road 1/10 ölçekte bir araç. Pilimiz 2S olacak. Zaten biz burada shorty pillerden kullanacağız. Bu küçük kısa pillerden. Çok önemli bir ekipman lastiklerimizin tutması için halı pistte akşama Race Roof'ta aracımızı kullanacağız. Bu arada Tamiya için <laughs> unutursak çok sıkıntı çekeceğimiz yıldız tornavidamızı da ekipmanların arasına koyuyoruz. Şimdi çantamızı toparlayacağız. Bugün yarışa bu Hard Racing'in çantasını götüreceğim. Birazdan arabayı da paketleyip çantaya yerleştireceğim. Evet, hazırlığımız bitti. Son olarak arabamızı da buraya koyacağız. Burada birkaç ekipmanlar, kumanda, hop. Birkaç ıvır zıvırlar lazım olabilecek şeyler, şarj aletleri, bataryalar ve en sonunda da arabamızı koyuyoruz. Alana giriş yaptık. Eşyalarımızı biraz koyduk. Arabalar böyle. Video çekiyorum. <laughs> Çok iyi de. Evet, herkes şimdi arabalarını hazırlıyorlar. Birazdan onlara da bakarız. Burada basıyorlar herkes. Bir ayarlarına bakacağım. Bayağıdır duruyordu bu da. Sıfır kit toplayanlar da var. Herkes ilk ayarlarını falan buralarda deniyor. Birazdan ben de deneyeceğim. Şimdi böyle bir malzeme var. Bu lastiklerimize sürüyoruz. Carpet için, halı pist için lastikleri daha iyi tutmasını sağlıyor. Şu an sürdük. Bunun bir 5-10 dakika bir kuruma süresi olacak. 4 lastiğe de sürdük. Kurusun. Daha sonrasında bir tur teste çıkaracağız arabayı. Hazır her şey, elektroniğini falan kontrol ettim. Kumandamız burada. Sağ sol yaparken şurada bir sıkıntısı var. Birazdan onu soracağım. Arabamız onun haricinde hazır. Hadi bakalım. Şimdi arabamıza yarış için önemli olan transponder'ı takacağız. Bu bizim turlarımızı sayacak. Transponder'ımız takıldı. Herkes setup'larını yapıyor böyle. Parçamız kırıldı. Hemen yenisini takacağız. Tamirimizi yaptık. Arabamız yaşıyor.
Turlarımızı attık. Arabamız biraz ısındı. Şimdi soğuma paket. Bekletiyoruz. Evet. Burada araba toplanıyor. Dünyanın en iyi touringçisi, nitro touringçisi <laughs> arabasını topluyor. Burada diğer şeyler var.
Aynı kareye sokmasaydım bunda beni.
Aynı kareye sokmak kötü oldu naylon arabayla, evet. Burada insanlar arabalarını sürüyorlar. Çok, evet, bilgisayar sistemleri burada. Pistimiz burası. Kullanan insanlar orada. Burada da tablomuz var. Evet, sıralama turları bu şekilde.
Bir yandan öldü araba gitti ya.
Bir anda gitti. Video çekiyorum abi. <laughs> Arabanın motoru.
Öyle demeseydin.
<laughs> Evet.
Biz her şeyi hallederiz.
Her şeyi hallederiz.
Çok ağladım lan videoya.
<laughs> Yo yo, daha yeni başladı.
Videoya çok ağladım. Ne ağlaması ya?
<laughs> Ne ağlamadı?
Ağlamak falan yok oğlum.
<laughs>
Evet, Can Burak Renault yarış dışı kaldı. Sevgili arkadaşlar.
Pist de bu şekilde. Üst tarafı kapalı. Testler yapılıyor. Bu kısımda arabaları yapıyorsun. Orada benim de yerim var. Şuradan yukarıya çıkalım. Böyle. Herkes tek tek arabalarını yapıyor. Böyle böyle. Böyle böyle. Burası da ana yer. Evet, yarış bitti. Hemen bakıyoruz. Arabamızı oraya park ettik. <laughs>
241 iki tur be.
Evet. Yarış bitti. Herkes arabalarını koydu, fotoğraf çekildi. Şimdi toparlanıyor. Yarış bitti. Şimdi arabamızdaki kırık birkaç parça vardı, onları değiştirdik. Totalde herhalde şöyle şu kadar bir kırık ile kurtardık günü. Bir de şu kardeş var. Şu kadar kırıkla kurtardık. Şimdi işin en sıkıcı yeri buraları toplamak. Herkes toplanıyor.